Anladın mı? Ne dediğimi anladın mı?
Hayır, bunu yapamam Brian. Yapamam. Bir bebeğimiz daha olacak. Küçük bir kız. Babasına ihtiyacı olacak. Her ne yapıyorsan hemen bitirip bir an önce eve gelmelisin. Yanımıza gelmelisin. Daha önce söylemedim, özür dilerim. Ev hayatının seni mutsuz edeceğinden korkmuştum.
Hayatımda verdiğim en doğru karar o dükkandan içeri girmek ve o sandviçi satın almaktı.
<laughs> Çok berbat bir sandviçti.
<laughs> Bence de öyle. Ama çoğunu yemiştim. Ha.